Karışmak hiç hoşuma gitmez. Neme gerek, bu huyumdan çok memnunum. Bu yıl okullar açıldı açılalı hiçbir arkadaşıma gözünün üstünde kaşın var demedim. Söz aramızda bazı çocuklar çok alıngan olurlar. Özellikle bir tanesi var ki adı gerekli değil, buluttan nem kapar. Geçenlerde ona kardeşim matematik problemlerini çözerken evde sana kim yardım ediyor dedim. Vay efendim vay, sen misin bunu soran? Açtı ağzını yumdu gözünü de söylemediğini bırakmadı bana. Oysa, oysa sıra arkadaşı Fırat'tan, pardon adını söylememeliydim, birçok kez duydum, ödevlerini hep ablasına yaptırıyormuş. Neme gerek, kime yaptırırsa yaptırsın, öğretmen anlamaz mı sanki? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de ele geçer. Neme gerek, biz kendi işimize bakalım. Zaten çok alıngan bir çocuk. Ne söylerse hemen kendine çekiyor. Ona sınıfta herkes alıngan Ayşe diyor. Dedikoduyu hiç sevmem doğrusu. Falan şöyle yapmış, filan böyle yapmış. Bana ne? Her koyun kendi bacağından asılır. Ha, koyun dedim de hatırıma geldi. Sınıf, geçen gün sınıfta öğretmenimiz yanımızdaki arkadaşa yavrum koyunla keçi arasındaki benzerlikleri say bakayım dedi. Çocuk ne dese beğenirsiniz? Koyunun eti, sütü, kellesi, kuyruğu keçiye benzermiş. Heh, benzese bari. Da kendimi tutamadım. Bir anda gülüverdim. Öfkeyle baktı bana. Koyunla keçiyi tanımayan bu çocuk kim biliyor musunuz? Söylemem. Söylersem dedikodu olur. Zaten çok alıngan bir çocuk. Ne söylerse hemen kendine çekiyor. Neme gerek? Biz kendi... Benim bir şey söylediğim yok. Sınıfta herkes ona alıngan Ayşe diyor. Ne söylerse hemen kendine çekiyor. Neme gerek? Biz kendi işimize bakalım. Dedikoduyu hiç sevmem doğrusu. Falan şöyle yapmış filan böyle.
Öğrencimiz bu kadar seyircinin karşısında heyecanlandı. Ben de heyecanlanıyorum. Bazen ben de söyleyeceğimi unutuyorum. Ama dedi ki ben tekrar dedi, öğretmenim dedi, devam edeceğim, baştan okuyacağım dedi. Tamam. Alkışlayalım, kocaman bir, kocaman bir. Olabilir. İnsan unutabilir. Gel. Gel Aybüke. Gel kızım. Hadi başla. Sınıfta harika yapıyorlar ama burada sizleri görünce heyecanlanıyorlar. Yani bir de burada arkadaşlar konuşuyor ya, dikkati dağılıyor. Lütfen çocuklar, ses yapmayın, dikkat dağılıyor. Bazen ben de unutuyorum. Siz de unutabilirsiniz. Lütfen sessiz, hiç ses yapmadan harika bir şekilde arkadaşımız monoloğunu sunacak. Şimdi tekrar bir alkış alalım, hadi. Hadi bakalım.
Dedikoduyu hiç sevmem. Başkasının etlisine sütlüsüne karışmak hiç hoşuma gitmez. Ee, neme lazım bu huyumdan çok memnunum. Bu yıl okullar açıldı açılalı hiçbir arkadaşıma gözünün üstünde kaşın var demedim. Söz aramızda bazı çocuklar çok alıngan olurlar. Özellikle bir tanesi var ki adı gerekli değil, buluttan nem kapar. Geçenlerde ona kardeşim matematik problemlerini çözerken evde sana kim yardım ediyor dedim. Vay efendim vay, sen misin bunu soran? Açtı ağzını yumdu gözünü de söylemediğini bırakmadı bana. Oysa sıra arkadaşı Fırat'tan, pardon adını söylememeliydim. Birçok kez duydum. Ödevlerini hep ablasına yaptırıyormuş. Neme gerek, kime yaptırsa yaptırsın. Öğretmen anlamaz mı sanki? Çekirge bir sıçrar, iki sıçrar, üçüncü de ele geçer. Neme gerek, biz kendi işimize bakalım. Dedikoduyu hiç sevmem doğrusu. Falan şöyle yapmış, filan böyle yapmış. Bana ne? Her koyun kendi bacağından asılır. Ha, koyun dedim, koyun dedim de hatırıma geldi. Geçenlerde sınıfta öğretmenimiz yanımızdaki arkadaşa yavrum koyunla keçi arasındaki benzerlikleri say bakayım dedi. Çocuk ne dese beğenirsiniz. Koyunun eti, sütü, kellesi, kuyruğu keçiye benzermiş. Heh, benzese bari. Kendimi tutamadım. Bir anda gülüverdim. Öfkeyle baktı bana. Koyunla keçiyi tanımayan bu çocuk kim? Biliyor musunuz? Söylemem. Söylersem dedikodu olur. Zaten çok alıngan bir çocuk. Ona sınıfta herkes alıngan Ayşe diyor. Ne söylense hemen kendine çekiyor.
Ne ne gerek, biz kendi işimize bakalım. Dedikoduyu hiç sevmem. Sınıfta yirmi yirmi beş çocuğuz. Hiçbirimiz uyuyor, ötekine uymuyor. Özellikle bir tanesi var ki adı gerekli değil, dedikodu yapmadığı gün yoktur. Beni ona çekiştirir, onu bana çekiştirir. Bir gün dayanamadım. Sare dedim, bu yaptığın hiç hoş bir şey değil. Herkesi birbirine katacaksın. Herkesi birbirine katacaksın. Durdu, durdu. Bana ne söyledi bilir misiniz? Söylemem. Söylersem dedikodu olur. Ama siz yabancı sayılmazsınız. O çocuk bana dedikoducu senin gibi olur dedi.
Arkadaşımıza teşekkür ediyoruz.